Evet, plastitler. Plastitler bitki hücrelerinde, alglerde, öglena gibi canlılarda bulunur. Çift katlı bir organeldir. Artık çift katlılara geçtik biliyorsunuz. Çift katlı bir organeldir. Üçe ayırıyoruz biz. Kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere 3 çeşit plastitimiz vardır. Birinciden başlayalım hemen. Klorofil taşıdıkları için yeşil renkli plastitlerdir. Unutmuyoruz yeşil renkli olduğunu. Bazı protistalarda yani öglenada ve bitkilerde bulunacak arkadaşlar. Bitkinin tüm yeşil kısımlarında bulunabilir. Yani bir yaprakta, genç dalda, olgunlaşmamış meyvelerde bulunabilir. En önemli görevi fotosentez olayının gerçekleştiği kısımdır. Hemen fotosenteze bakıyoruz. Fotosentez gençler, bitkilerin karbondioksit ve suyu, yani bu inorganik maddeleri güneş enerjisi ve klorofil yardımıyla organik besine çevirmeleridir arkadaşlar. Karbondioksit ve suyu alıp inorganik maddeleri güneş enerjisiyle beraber organik besin üretmesi işlemidir. Tabi bu sırada atmosfer veriyor. Ben genel denkleminden bahsedeyim arkadaşlar. Üzerinde konuşalım. Bakın, karbondioksit ve su. İkisi de inorganik madde. Işık enerjisini ve klorofil olmak zorunda. Biliyorsunuz ki klorofille neye çeviriyor? Organik besin maddesi glikoza ve dışarıya O2 veriyor. Biz buna ne diyoruz? Biz buna diyoruz ki atmosfere giden oksijendir. Evet. Burada da aslında 3 kısım var ama 9. sınıf müfredatı biraz 2'ye indirmiş onu. Sadece şunu bilsek yeter. Stroma sıvı olan kısım, bakın aklınızda tutamıyorsanız lütfen kodlayın. S sıvı olan kısım. Granumda böyle o kloroplastın bulunduğu böyle madeni parayı üst üste dizermişçesine bir görüntü arkadaşlar. O da granum adını alacak. Bakın burada da öyle, tıpkı mitokondrideki gibi stromanın içerisinde, yani sıvı olan kısımda kendisine ait DNA'sı, RNA'sı, ribozomu, enzimleri bulunur arkadaşlar. Unutmuyoruz. Evet. Granumda böyle üst üste bir para, hani madeni paralar üst üste dizilerek oluşturulan bir yapı. Burada bir zar, tilakoid dediğimiz bir zar daha var. Üçüncü bir zar. Klorofil bu tilakoid zarlarda bulunur. Onları bilsek yeter. Evet, yani bu bitkinin daha çok ışık almasını falan, daha çok fotosentez yapılması falan demektir ama o kadar bilmenize gerekmiyor. Şekli bizim için önemli. Şekline hemen bakıyoruz. Bakın dış zar. Gördünüz mü? İçeride bir iç zar daha var. Madeni para dedim bakın. Burası nedir? Granumdur. Gördünüz mü? Sıvı olan kısım nedir? Stromadır. Siz sadece şu 3 tane yapıyı bilseniz, tilakoid zarın üzerinde de klorofil olduğu için granum madeni paralar gibi sıvı olan kısımda da kendine ait DNA'sı, RNA'sı olduğunu bilseniz yeter gençler. Şekle iyice bakmanızı istiyorum.
Evet, ATP sentezlenir burada da ama bu ATP'yi ancak kendi besin sentezinde tekrar kullanılıyor. Mesela mitokondrideki ATP her yerde kullanılırdı ama kloroplasttaki ATP öyle değil. Sadece ATP burada besin sentezi için, yani fotosentez reaksiyonlarında kullanılıyor. Kendisi kullanıyor yani. Evet, gene burada da bir örnek verdik soru. Mesela bu reaksiyon etkinliği artarsa, mesela kloroplast etkinliği artarsa ne olur diye bir soru soruyorum. O soruda da diyeceğiz ki eğer artarsa CO2 miktarı azalır, pH artar çünkü CO2'yi bağlıyoruz, su azalır, turgor basıncı, ozmotik basınç, bunlardan bahsedeceğim. Monomer miktarı artar çünkü biz glikoz sentezliyor bitki orada ve atmosfere verdiğim O2 de artacak. 2'ye geldik, kromoplast. Bu da yeşil renk dışındakileri veren, yani bir sarı, turuncu, kırmızı, mesela havuçta gördüğünüz turuncuyu veren ya da ne bileyim elmada, armutta gördüğünüz sarı rengi veren o plastitler kromoplastlardır. Özellikle sonbahar geldiğinde yaprakların o güzel renkleri ya da rengarenk olması, sonra sararması, bunlar hep klorofilin kromoplasta dönüşmesiyle oluyor arkadaşlar. 3'te depo, plastitler, bu plastitler yani lökoplastlar renksizler. Şunu bilseniz yeter sadece. Mesela lökoda depo dedik ya, nişasta, yağ ve protein depo eder. Mesela bu çok önemli bir madde bunun için. Bunu bilseniz yeter. Depoda turp mesela, turpun yapısında vardır. Patates, nişasta depolar mesela. Fındık yağı, fıstık yağı diyoruz. Onlar da yağ depolar. Bunlar da renksiz plastitlerimizdir. Evet, bu birbirlerine dönüşebilir kanıtlayan bir not arkadaşlar. Sadece şunu bilseniz yeter. Kromoplast diğer plastitlere dönüşmez ama ışık aldığı zaman gençler mesela lökoplast ışık alırsa kloroplasta dönüşebilir. Kloroplast mesela şeye dönüşebilir. Işık almadığı sürece kromaya dönüşür ama kroma diğerlerine dönüşmez. Şekli çizseniz yeter. Bunu sözel olarak ezberlemenize gerek yok. Şu şekli bilseniz yeter. Oklara dikkat edin. Onu bilseniz yeter gençler. Ortak özelliklerini sizin yazmanızı istiyorum. Burada da ben teker teker söyledim. Bakın unutmayın, en önemli yerlerden birisi budur. Çift zarlı. ATP hem sentezlenir hem harcanır.
Tanımları biliyorsunuz artık. İlk dönemde bunları öğrettim size. Fosforilasyon ATP üretimi, defosforilasyon ATP yıkımıydı. İkisinde de ETS elemanları var. Lütfen sadece isim olarak bilin. DNA'sı, RNA'sı, ribozomu var. Kendilerine ait. Hepsi kendisine eşleyebiliyordu. Unutmayın. Çünkü kendilerine has DNA'ları var. Enerji dönüşümü yapıyorlar. Öğretmenim bu ne demek? Şu demek, mesela kloroplast ışık enerjisini ATP'ye dönüştürüyor. Mitokondri besindeki enerjiyi ATP'ye dönüştürüyor demek. Ve ikisi de prokaryotlarda bulunmazdı. Unutmayın bunları. Evet, burada da bakın farklarını da yazdım. Oksijenli solunum yapar, fotosentez yapar. Gece gündüz aktiftir, ışık olduğunda aktiftir. Çok fazla takılmayın terimlere. Dediğim gibi bakın oksidatif substrat neydi? Az önce göstermiştim, unutmayın. Fotofosforilasyonu biliyoruz. Işık enerjisiyle, bakın ışıkla ATP üretimi demek. Hem bitkide hem hayvanda. Kloroplast da sadece bitkide bulunuyor demiştik. Evet, gene aralarındaki ilişki. Evet, gene aralarındaki ilişkiden bahsediyoruz. Şekillere dikkat edin gençler. Işık enerjisi bakın. Kloroplastlarda sentez yapıyor. Bakın besin ve O2 veriyor. Buna dikkat edin. Besin ve O2 veriyor. Kim? Kloroplast mitokondriye. Mitokondride karbondioksit ve ne yapıyor? Su veriyor ona. O da ham maddesini almış oluyor. Bunu besine çeviriyor arkadaşlar. Bunları unutmayın. Evet. Bir diğerki dersimizde görüşmek üzere.